Herkese merhaba arkadaşlar. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Allah'tan geldik ve Allah'a gideceğiz. Seda Sayan da Murat annesini bulmak için mezarlığa geldi. Annesini mezarını bulan Murat adeta yıkıldı. Annesi babasının da söylediği gibi Murat'ı doğururken vefat etmişti. İşte bu Murat'ı gerçekten çok üzdü. Çünkü 30 yıldır annem dediği kişi onun annesi değildi. Ve bu anca filmlerde olur diyorduk. Fakat Murat'ın başına geldi. Murat ne yapacağını bilemeden adeta bir Havvanur'la uğraşıyor, bir annesinin cenazesiyle derken Murat iyice kafayı yedi. Bizi izlemeye devam edin.